Çok eski zamanlarda küçük bir kasabada Geppetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Tahtadan oyuncaklar yapıp satarak hayatını sürdürürmüş. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormanda dolaşırken tam istediği gibi bir kütük bulmuş.
Tam da aradığım kütük. Bununla güzel bir kukla yapacağım.
Geppetto kütüğü sırtına koymuş ve marangozhanesine taşımış. Kütüğü masanın üstüne koymuş ve başlamış yontmaya. Fakat birdenbire beklemediği bir şey olmuş. Kütükten bir ses gelmiş.
Ah.
Geppetto Usta önce şaşırmış ama sonra yanıldığını düşünmüş. Geppetto Usta yontmaya devam etmiş ama aynı sesi tekrar duymuş.
Ah.
İyice yaşlandım ben galiba. Baksana, kendi kendime sesler duyuyorum.
Geppetto Usta çalışmaya devam etmiş. Kuklanın önce kafası, sonra vücudu, daha sonra da kollarıyla bacakları ortaya çıkmaya başlamış. Geppetto Usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş, ortalığı temizlemeye başlamış. Bu sırada yeniden bir ses duymuş.
Merhaba.
Geppetto Usta şaşkın etrafına bakınmış ama sandalyede oturan kuklasından başka bir şey görememiş. İşine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden yere zıplamış ve odanın içinde dans etmeye başlamış. Bunu gören Geppetto Usta şaşkınlıktan düşüp bayılmamak için kendini zor tutmuş.
Aman Allah'ım, bu kukla canlı.
Tabii ki gerçek bir çocuk gibi değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, konuşuyor, oynuyormuş. Geppetto Usta kukla çocuğu kucağına almış.
Bundan sonra senin adın Pinokyo olsun çocuğum.
Geppetto Usta ve Pinokyo birlikte çok mutlu günler geçirmeye başlamışlar. Artık Pinokyo'nun okula gitmesi gerekiyormuş. Ancak Geppetto Usta'nın Pinokyo'ya defter kalem alacak parası yokmuş.
Bu yüzden paltosunu satmış ve parasını Pinokyo'ya vermiş. Pinokyo parayı cebine koymuş ve neşe içinde okulun yolunu tutmuş. Yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, yürüyen insanları merakla izlemiş. Derken ileride bir kalabalık görmüş. Ne olduğunu öğrenmek için kalabalığın arasına dalmış. Boyu kısa olduğu için en öne kadar insanların arasından geçerek zorluklarla yürümüş. Karşısında kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu bir sirk çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içinde ne olduğunu merak edip çadıra girmek istemiş. Ama palyaço onu durdurmuş.
İçeri parasız giremezsin.
Pinokyo biraz düşünmüş ve Geppetto babanın okula gitmesi için verdiği parayı hatırlamış.
Hmm. Param var benim.
Parayı çıkartıp palyaçoya vermiş ve içeri girmiş. İçerisi çok eğlenceli bir yermiş. Çadırın ortasında kurulu olan sahnede oynayan kuklalar görmüş.
Hey, bunlar da benim gibi tahtadan.
Pinokyo hemen sahneye fırlamış ve kuklaların arasına karışıp dans etmeye başlamış. Fakat gösteriyi izleyen seyirciler Pinokyo'ya kızmışlar. Sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. Böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandırır <laughs> diye düşünmüş. Gösteri biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo, Geppetto babanın sözünü dinlemeyip okula gitmediği için çok pişman olmuş. Ağlamaya başlamış.
Ha?
Pinokyo'nun pişman olduğunu gören bir iyilik perisi Pinokyo'nun yanı başında belirivermiş.
Babanın sözünden çıkmamalıydın ama yaptığın hatanın farkına vardığını görüyorum.
Bu yüzden seni kurtaracağım. Bir daha böyle bir yanlış yapma demiş. Pinokyo çok sevinmiş, gözyaşlarını silmiş.
Ama hiç param kalmadı. Okula nasıl gideceğim?
Peri bir sihir yapmış ve avucunda paralar belirmiş.
Sakın bu parayı boş yere harcama. Doğruca okuluna git.
Peri Pinokyo'yu kafesten çıkartıp sirkin dışına çıkarmış.
Pinokyo paralar elinde mutlu bir şekilde şarkı söyleyerek okulun yolunu tutmuş.
La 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 la.
Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi, Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. Pinokyo'nun elindeki paraları almak için bir plan yapmışlar.
Böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun bakalım?
Kendime defter kalem alıp okula gideceğim.
Bu para defter kalem almak için çok az. Bizim dediklerimizi yaparsan daha çok paran olur.
Ne yapacağım peki?
Sen o paraları bize ver, biz de götürüp sihirli tarlaya ekelim. Senin de bir para ağacın olsun artık. Ne zaman canın isterse bu ağaca gider, daldaki paraları toplarsın.
Bizim saf Pinokyo tilkinin söylediklerine inanmış ve elindeki paraları kurnaz tilkiye vermiş. Paraları alan tilki ve kedi hemen oradan uzaklaşmışlar. Tek başına kalan Pinokyo'nun yanında yeniden iyilik perisi belirivermiş.
Sen neden hala okulda değilsin? Verdiğin paralarla defter kalem aldın mı bakalım?
Oysa peri paraları tilkiye kaptırdığını biliyormuş. Pinokyo'yu uyarmış.
Bana sakın yalan söyleme, yoksa seni cezalandırırım.
Pinokyo perinin uyarısını aldırmamış ve yalan söylemiş.
Ee, şey... Defter kalem aldım. Onları okula bıraktım.
Pinokyo cümlesini bitirir bitirmez burnu uzamaya başlamış.
Bana doğruyu mu söylüyorsun?
Pinokyo başka yalanlar söyledikçe burnu daha da uzamış. Uzamış, uzamış, uzamış. Artık kafasını bile oynatamıyormuş.
Aa, ama nasıl? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş.
Doğruyu söylediğin için seni yine affediyorum.
Bir sihir yaparak Pinokyo'nun kurnaz tilkiye kaptırdığı paraları Pinokyo'ya geri vermiş. Ve onu bu kez paraları boş yere harcamaması için bir kez daha uyarmış. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleye söyleye yürümeye başlamış. Ama bu kez karşısına başka bir tehlike çıkmış. Onu yakalayan sirk sahibi yine karşısında duruyormuş. Sirk sahibi Pinokyo kaçtığı için çok sinirliymiş. Onu cezalandırmak istemiş. Pinokyo'yu yakalamış ve denize atıvermiş.
Aa!
Pinokyo denize düşünce suya batmamış. Çünkü tahtadan yapılma bir kukla olduğu için suyun üstünde kalabiliyormuş. Bu Pinokyo'nun çok hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş.
Hey, ne oluyor? Neredeyim ben?
Pinokyo bir anda kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Etrafına bakınmış, bir çıkış yolu görememiş. İşin aslı kocaman bir balık Pinokyo'yu yutmuş ve şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Bu arada Geppetto Usta eve dönmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş. Onu aramak için yollara düşmüş.
Pinokyo! Pinokyo!
En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılardan biri Geppetto Usta'nın anlattığı çocuğu hatırlamış. Onun denize düştüğünü söylemiş. Geppetto Usta balıkçıdan yardım istemiş. Geppetto Usta'nın ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen balıkçı bu isteği geri çevirmemiş. Pinokyo'yu araması için ona bir kayık vermiş. Geppetto Usta kayığa binip denize açılmış. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Kayık kocaman dalgalara daha fazla dayanamamış ve birdenbire devrilivermiş. Geppetto Usta kendini bir anda denizin ortasında bulmuş. Geppetto Usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzme bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Tam bu anda Pinokyo'yu yutan balık Geppetto Usta'yı da yutmuş. Geppetto Usta da balığın boğazından içeri kayıp midesine girivermiş. Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş. Bu sesi hemen tanımış tabii.
Pinokyo oğlum, sonunda seni buldum. O kadar çok merak ettim ki.
Babasının sesini duyan Pinokyo gözyaşları içinde Geppetto Usta'nın boynuna sarılmış.
Senin sözünü dinlemediğim için çok özür dilerim babacığım. Beni affet. Bir daha sözünden hiç çıkmayacağım.
Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören iyilik perisi onları kurtarmaya karar vermiş. Geppetto Usta'yla Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarıp deniz kıyısına uçurmuş.
Pinokyo o günden sonra çok akıllı bir çocuk olmuş ve babasının sözünden hiç çıkmamış. Her gün okuluna gitmiş. Okul çıkışı ise babasının yanına koşarak ona yardım etmiş. İyilik perisi de Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo bir gece yatağında uyurken yanına gelmiş ve ona bir sihir yapmış. Sabah olmuş, Pinokyo her zamanki gibi okula gitmek üzere uyanmış. Tam yataktan kalkmak üzereyken bir değişiklik fark etmiş. Önce ellerine bakmış, sonra da vücuduna. Çok şaşırmış. O artık tahtadan değil, etten kemikten normal bir çocukmuş. Sevinçle yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş.
Baba, baba bana bak.
Geppetto Usta, Pinokyo'yu gerçek bir çocuk olarak karşısında görünce çok sevinmiş.
En sonunda benim de gerçek bir oğlum oldu.
Baba oğul mutluluk gözyaşları içinde birbirlerine sarılmış. Pinokyo bir daha asla yalan söylememiş ve burnu uzamamış.
Addis Ababa.